Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Yine Pınar'la çok büyük rakip oldum. Yaza uygun, mükemmel konseptli bir video ile beraberiz arkadaşlar. Ödülü bol, cezası bol.
Her şeyi bol bir video ile birlikteyiz ama önce şunu söylemek isterim ki geçen senenin acısını çıkartacağım senden.
Abim gene hainlik peşine, dakika bir gol bir.
Saçım makyajım bozuldu ya.
Bak bak bak, bunu içinde tuttuğuna inanamıyorum. Ne kadar kincisin.
Evet. Çok kinciyim. Gerçekten de geçen sene kazandığını hala idrak edemiyorum.
Oh canıma değse bugün de kazanacağım.
Bugün ben kazanıyorum.
Aha, aynen göreceğiz.
Bugün şeyler değişiyor abicim, göreceksin.
Atarım seni ha. Hayır.
Atamazsın. <laughs> Ben sana atarım diyormuşum.
Vallahi korkuyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, bizim şu anda hani kazanmak için hırsımız bence şimdiden kameraya yansıyor. İlerleyen dakikalarda bakalım neler olacak. Mükemmel bir video bizi bekliyor.
Evet.
Bugün havuzdan son çıkan kazanır çekiyoruz.
Evet, o zaman hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi
Başlayalım. <laughs> Arkadaşlar biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet. Siz isterseniz daha çok bu videolardan çekeriz.
Hazırsak
Yorumlara yazmayı unutmayın.
videoya geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, biz suyun içine zoraki girdik. Bak daha kafamı sokamadım.
Merak etme, sokacağın çok zaman olacak zaten.
Göreceğiz canım.
Ekip arkadaşlarımız dedi ki bunu yapamayan kişinin cezası çok ağır.
Evet, bunu duydum ya, var ya elim ayağım titredi arkadaşlar.
Geç.
Birazdan ilk yarışmamızla başlıyoruz.
Labubularımızı vurmaya çalışacağız.
Onun adı labut bu arada. Elimizdeki bu su mataralarıyla, su tabancalarıyla oradaki labutları vuracağız.
<laughs> Al iç su burada.
Yanlış söylediğimi fark ettim, olabilir. Birazdan onları vuracağız arkadaşlar ve belli bir süre içinde en çok vuran kişi tabii ki de bu etabın kazananı olacak.
Evet.
Arkadaşlar bu turda gerçekten ceza çok kötüymüş. Yani şu anda suratlarına baktığımda zaten bunu anlayabiliyorum.
Ama bunu kaybeden sen olacaksın.
Ha.
Aa! Hepsi devrildi. Ceza yok.
Ceza iptal arkadaşlar. Teknik hatalar olabilir. Hazırsan
Başlasın.
challenge'a geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz bu labutları en kısa sürede düşüren kişi zaten kazanmış olacak. Biz havuzun şu anda bir ucundayız. Bu kısımdan vurmaya çalışacağız. Sol taraf bu taraf Pınar'ın, bu taraf benim.
Başlıyor muyuz?
Bir dakika dur.
En önce bitiren kazanır.
Bak Pınar doldurmuş ha, çok fena.
Tabii.
3, 2, 1, başla.
Aa, düşürüyorum. Acele etme dur. Vallahi düşüyor.
Aa!
Hadi Burak, hadi Burak.
İşte bu.
Yes! Yes! Yes!
Ya!
İşte bu! İlk challenge'ın kazananı ben oluyorum.
Hayır ya. Ben bunu kabul etmiyorum ama ya.
Nasıl keyiflendim anlatayım arkadaşlar. Bir laf var bilir misiniz? Nasıl başlarsanız öyle devam eder.
Ay hiç öyle değil, hiç öyle değil. Yalan o haber.
İlk challenge'ı kazandığım için ben açıkçası çok inançlıyım ve çok kendime inanıyorum. Bugünün kazananı genel olarak ben olacağım ve sonda arkadaşlar. Hayır! Böyle bir şey var mı ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Seni var ya bak. Göğsüm delindi.
Ya Arkadaşlar cezayı ben alıyorum ama ya.
Yapacak bir şey yok.
Of!
Cezayı burada o kadar çok merak ediyorum ki hep beraber göreceğiz bunu. Hazır mısın cezanı almana?
İstemiyorum, istemiyorum. Bu sahneyi geçelim. Bu sahneyi geçelim.
Ben çok hazırım. Woo! Cezaya geçebiliriz.
Ay ben buna duramam be, deli misiniz?
Hayır, ceza ne yapalım?
Felç ayol bunun sonu.
Yok kardeşim, orada olan şey adam yaralama, gasp.
Şu anda Pınar Bilir'in cezasını görüyorsunuz. İçi buz kaplı bir su arkadaşlar. Hem buz hem de buz gibi su.
Ya
Ellerim dondu.
bir şey söyleyeceğim. Bunda artık bu sağlık şeylerinin haddini aşar ve ben felç geçiririm.
Öyle bir şey yok. Hayır. Bak nasıl kendini dramatize ediyor görüyor musun arkadaşlar?
Bunu kabul edemem.
O zaman sen de labutları devirseydin ne yapalım arkadaşım? Yapacak bir şey yok.
Ya ama böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar ya? Buz gibi. Ben nasıl çıkacağım buna?
Bence şuradaki merdiven yardımıyla çıkabilirsin.
Gel bakayım bana doğru.
Neticede havuzdan çıkmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ama şu merdivenden yardım alıp bunun içine girebilir.
Ay tabii canım, ben yoksa nasıl bineceğim bunu? Kendileri kaybeder var.
Ay buz gibi elim donuyor yemin ederim. Şimdi bütün vücudu donacak.
Ben istemiyorum.
Öyle bir şansın yok.
Ay Allah'ım ya.
Gel kuşum. Gel bir tanem. Hadi bakalım.
Devrilirse ne olacak?
Artık ona yapacak.
Bitmiş mi oluyor?
Evet ama sen devirme, gene devirmek yok.
Ay dur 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 dur. Vallahi binemem ona, çok soğuk.
Bir dakika. Ayağınla gir. Ayağınla gireceksin şimdi.
Aa dondum lan.
Evet hadi. <laughs> Batsın, bir şey olmaz.
Ay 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 ayağım dondu ama bak vallahi ayağım dondu.
Ceza yapacak bir şey yok. Hadi gel. Diğer ayağında da bir çağ.
<laughs> Havuz çok sıcak kalıyor ona göre. Dur. Dur bir dakika dur.
Atla şey bak. Ha? Sırtında gelsin. Aa!
Çıkartmayın.
Dondu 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 dondu. İşte bu.
Bedenim, bedenim.
Şöyle bir şey diyeyim, ben bile dondum arkadaşlar onun suyundan.
Tüylerim diken diken yemin ediyorum. Ay ısınmak için havuzda kalacağım.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ama çok keyifleniyorum ben yani. Çünkü bir challenge oynanıyor ve cezasını böyle izlemek.
<laughs> Ben bundan sonra asla ama asla ceza kabul etmiyorum. Başımdan ayak tırnağıma kadar <laughs> tir tir titremekteyim. Abim seni yaşayacak, cezasını yaşayacak.
Ha, ben yaşamayacağım valla.
Bundan sonra ben ceza falan almıyorum ya, böyle bir şey yok, bana ne?
Şimdi bak cezanı aldın. Bundan sonra sen zaten kaybedeceksin, haberin olsun. Tamam mı?
Ben kaybetmiyorum. Ben kazanmaya geldim buraya.
Kazanan ben olacağım arkadaşlar. Beni sinirlendirmekte üstüne yok ama günün sonunda kazanan ben olacağım. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Baba bir şeyler yapıyor, ne yapıyor? Şöyle ben sana... İki... <laughs> Çok sinirliyim şu an. İkinci challenge'a geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar elimizde gördüğünüz gibi toplarımız var ve bunlardan daha bir sürü var. İçinde olduğumuz simitler bizden çok uzakta olacak ve biz bu topları belli bir süre içerisinde en çok bunun içine atan kişi de bu challenge'ın kazananı olacak.
Evet.
Hazırsan simitlerimizden çıkmamız gerekiyor Pınar.
Ay hiç çıkasım gelmedi.
Challenge için hazırlanacağız.
O kadar zevkli ki böyle durmak. Çok keyif alıyorum şu an.
Ya birazdan göreceğiz ya, bu keyif meyif yapıyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Korkuyorum her an böyle ısıracaksın beni diye.
Tamam hadi çıkalım da başlasın challenge. Topumu sana atacağım.
Arkadaşlar rengim kırmızı, Pınar'ın da mavi. Toplarımız burada, dairelerimiz de orada. Buradan atış yapıyoruz. Bakalım hangimiz daha çok atacak.
Ben atacağım, kendime çok güveniyorum.
Arkadaşlar burada Pınar'ın da benim de 10'ar tane topum var. Süremiz yok. En çok sokan kazanıyor.
Ama ben bir de bir şey detay söyleyeceğim. Benim aşağı kayıyorum yavaştan. Burası boyumu aşmaya başladı.
O da işin challenge'ı, ne yapayım?
Ama senin boyun uzun tabii, oradan o uzun kollarını atacaksın.
Allah Allah. Parmak ucuna kalk, parmak ucuna. Bak sana tüyo veriyorum.
Parmak ucundayım hep zaten.
Heh, hadi hadi.
Hadi başlıyoruz o zaman arkadaşlar.
Başlayın.
Başlayalım.
Başlayın dememiştim.
Tamam zaten atamadım Sanem ya.
Ay girmedi girmedi girmedi.
Çıktı.
Ay girsene girsene girsene. Al attım işte bu.
Girdiği gibi çıktı abi. Böyle bir şey ben kabul etmiyorum.
İki. Ay girdi çıktı.
Ay! Dur Sanem, kafama atıyorsun. Abiminkini attım yanlışlıkla ya.
O sayılmaz. Ya be. Ya girsene.
Bana ne, bana ne, bana ne?
Arkadaşlar bu ne kadar zor. Pınar yakından atıyor, saymam. Saymam bak bunu saymadım.
Hayır! Hayır.
Çok yakından attı, hayır.
Sen de dur, boğuluyorum.
Hayır bak buradayım ben. Arkadaşlar göründüğünden o kadar daha zor ki.
Çok zor. Ben toplarımı topladım.
Tamam şöyle yapalım Pınar. Ben de son 4 tane atıyorum ve artık bu challenge arkadaşlar sonucunu göreceğiz.
Ben yavaş yavaş atacağım vallahi çünkü çok hayallerim yıkıldı.
Çok sakin olmak lazım. Ha! Çıktı.
Girdiği gibi çıktı. Benimki de girmedi.
Onlar sayılmıyor mu?
Yok.
Sayılmıyor tabii ki.
Ya ama hayır ya. Ya hiçbiri girmedi ya.
Hepsi çıkıyor ki. Hepsi çıkıyor ki Allah'ım delireceğim. Bitti şu anda.
Ben ama sinir oldum ya.
Şimdi
Sonuçlara bakacağız. Pınar'ın bana attığı sayılmıyor tabii ki.
sayılmıyor da 1-1'siniz.
1.
O yüzden bir daha atış yapmanız lazım.
Aa.
Pınar'ın da 1. Hadi ilk atan kazanır.
İlk atan kazanır, evet.
Bir dakika toplarımı toplayayım. Aşkım öyle olmaz, yakına geleyim direkt vur kafama. Seksin sana gelip seksin sonra.
Size at size.
İşte.
Burak sen başlayabilirsin bu arada. İlk atan kazanır demek.
Ne alakası var ya?
Canımsın.
Öyle bir şey yok. Sanem. Hayır.
Ver ya bırak beni, bırak. <laughs> Bu oldu.
Boğuldum.
Bu.
Simitlerimiz kaydı.
Eyvah eyvah eyvah.
Tamam böyle atan kazanır. Böyle atan kazanır.
Ya oyun bozan ya.
Hayır böyle atan kazansın.
Tamam simitlerimiz suda o zaman. Challenge değiştirelim.
At at Sanem, at at.
Dur dur başla.
<laughs> Ya böyle bile ben de soktum.
Soktum. Yemin.
Burak kazandı.
Nasıl Burak kazandı? Nasıl Burak kazandı?
Saliseyle beraber arkadaşlar ekranda görüyorsunuz şu anda kazanan benim. Saniyeyle farkla ben attım.
Abi ben...
Beni boğun. Beni burada bir boğun ya. Ay inanamıyorum, Sanem Hanım ilk defa beni tutuyor.
Sanem.
Normalde havuz videolarında hep Pınar'ı tutardı.
Sanem. Bunu var ya asla unutmayacağım.
Ben Pınar'a sormak istiyorum arkadaşlar. 2 turdur kaybetmek nasıl bir his?
Arkadaşlar ben bu havuz videolarında hep kaybeden taraf oluyorum ama hiçbir zaman da <laughs> pes etmeyeceğim.
Ay çok üzüldüm şu anda.
Gerçekten etmeyeceğim. Şimdi savaşmaya devam.
Ay vallahi çok duygulandım ama arkadaşlar bir saniye falan ben tekrardan özüme döndüm ve bundan sonraki yarışlara da
Bitmedi. Ama gerçekten çok yoruldum abi. Bana bir iyilik yap da bu eli ben kazanayım.
ben sana bir iyilik yapayım, seni kaybettireyim. Bence bu daha kolay olur benim için. Çünkü ben kazanmaya odaklı bir insanım. Arkadaşlar ben şimdi böyle bir challenge'ı kazandım. Siz sakın sanmayın ki bunun bir ödülü yok. Tabii ki bir ödülü olacak.
Yokmuş yokmuş, hadi. Hadi evine naş.
Var var, ben öyle duydum.
Hadi hadi evine hadi.
<laughs> Ödülümü alabilirim bence ya.
Neymiş ödülü?
Ay bir piknik kutusu geliyor sanki, durun. Şunun içinden çıkayım.
İşe bak ama.
Aman Allah'ım. Hayal mi görüyorum acaba, içinde ne var? Gelin beraber bakalım.
Ben de merak ettim.
Kutu unboxing yapıyoruz şu anda.
Açlıktan kırılıyorum. Bana da bir yemek.
Bak size emin olsun, bu sabah sadece muz yemiştim arkadaşlar. Yemek yememiştim. Şu anda oturup ağlayabilirim.
Ya yapmayın, yapmayın ya.
Şu anda ağlayabilirim. Allah aşkına bir peçete, ellerim ıslak. Hamburger ıslak yiyemem. Bana bir peçete bulun.
Islak hamburger olur işte.
Bana da, bana da, bana da.
Ben şu an rüyada mıyım?
Ay çok isterim şu an onu yemek.
Ay bak buna bak, en çok bunu üzülüyorum arkadaşlar. İşte Pınar'ın böyle canını çektiğini görünce hani ben vermiyormuşum gibi oluyor ama öyle bir şey yok aslında. Eğer hani bizim ekibimiz buna okey verirse o...
Tanem azıcık atıştırayım.
Sen verirsen senden de alırız.
Ama bilmiyorum.
Şuraya getir, buraya getir de ayaklarım yere değsin. Ayağım yere değmiyor.
Ayaklarım yere değmiyor.
Gel.
Şöyle ben bir güzel keyfine vara vara bir yiyebilir miyim Pınar ya? Gerçekten.
Bir tane ben de atayım şuradan. Kurumuş ama olsun.
Arkadaşlar neticede full buradayız, havuzdayız. Challenge'larımız bakalım kimler kazanacak.
Aç kaldım, aç.
Şimdi yemek yiyerek aslında benim çıkma sürem azalıyor. Ben bir daha çıkmam yani, tuvaletim falan da yok şu an.
Nasıl yok, benim geldi.
<laughs> Benim şimdi daha var.
Ağlarım.
Abi ya.
Ağlarım.
Başka yemek ödülü olacak mı?
Hani iyi ki topu ben mi sokmuşum havuza? Hani çok mutluyum.
Ay. Bunu bilseydim var ya bütün canımı dişime takarım.
Ben yesin ve bundan da ısıttırmak istiyorum ona. Arkadaşlar böyle olmaz. Biri yer biri bakar olmaz. Pınar.
Bir yiyeyim ondan.
O kadar güzel gelecek ki sana.
Abim yemeğini ye dursun arkadaşlar. Bir sonraki etaba geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdiki challenge'ımızda top sende. Yani ne yapıyoruz abicim? Biliyor musun? Top sende hiç hayatında oynadın mı? Bana bunun cevabını ver.
Oynamadım ama anlaması zor değil arkadaşlar.
Yani şöyle ki arkadaşlar, ben topu top sende diye abime atıyorum ve 5 saniye sonra bekleyip bana topu geri atması gerekiyor.
Hemen atamıyorum ve arkadaşlar 120 saniyelik yani 2 dakikalık süre sonunda top kimde patlarsa o kişi kaybetmiş oluyor.
Heh. Ve bu sefer de challenge'da hem ödül hem ceza var. Ceza meza ben istemiyorum kardeşim.
Az önceki ödülden sonra.
Ben bıktım. Ben alnımın hakkıyla ödülümü kazanacağım ve buradan gideceğim.
Aynen göreceğiz.
Göreceğiz. Haydi başlayalım o zaman.
Evet arkadaşlar 3'ten geriye sayım alıyoruz ve başlıyoruz.
3, 2, 1.
<laughs> Ya ne oluyor?
Haydi bakalım.
Sen misin bana bunu yapan?
Kucağıma attığın için teşekkür ederim. Sen de bunu al. Hadi bakalım.
Ya ben insanlık yapıyorum.
Vallahi al o zaman ya. Al bakalım ha. Yani bana böyle bir şey yapıyorsa arkadaşlar ben de yaparım. Oyunun kuralında var sonuçta bu. Bak daha topu alamadı. Şimdi top onda patlarsa şu anda kaybediyor. Bak.
Aldım, dur.
İnşallah bende patlamaz.
Bitti.
Allah kahretmesin, bak senin kafanı. Ya hayır ya.
Ay çok sevindim. Çok şükür vallahi ya Rabbi şükür ya.
Evet, video başladığından beri ilk challenge'ı kazandın, tebrik ederim. Bu kadar ama.
Evet lütfen bana bir tebrik lazımdı yani arkadaşlar.
Bravo, tebrik ederim.
Kusura bakmasınlar.
Ben şu anda neyi merak ediyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Gerçekten bu challenge'ın karşılığında nasıl bir ödül ve nasıl bir ceza var? Birazdan bununla yüzleşeceğiz.
Ay geliyor.
Ay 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 geliyor mu? Ben senin arkana saklanacağım.
Ben kola içeceğim, sen tahmin ediyorum zehir içeceksin.
Yemin et. Ay o benim de hayatım, ben onu bana.
Gerçekten. <laughs>
Ay bu ne ya? Erik kompostosu.
Oh ya. Ya sonunda var ya seviniyorum gerçekten kazandığıma. Bir şey kazanabildim mi? Bir şey yapabildim.
Buna ne kattınız siz? Buna ne
Acı sos, birazcık şalgam, birazcık
Ne?
Ben sevmem.
içmek istemeyeceğin şeyler.
Bu arada geçenkinde de gene sana böyle zehir gelmişti sanki.
Sevmem.
Ay, ya git ya, midem bulandı.
<coughs> Ya gidin ya.
Ben şurada rahat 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 bir kolamı içeyim.
Gidin ya. Of. Ne daha iç, ne daha iç.
Daha içeceksin.
Al bir yudum daha.
O ne?
Kusacağım şimdi.
Ben şuraya birazcık oturmaya geldim. Ay, havuzun içine değil dışına.
<coughs> Ah!
<laughs>
Ah! Nasıl kaybettim ben bunu?
Kafalarını vur mermerlere, vur.
Kendisi soğuk su şu an kolaları içiyor.
Ya bir şey söyleyeyim, hakkımdı. Hamburgerleri ağzında çalkaladın, yedin.
Ama ay sana sanki kurbanı Allah'ım. Nasıl hakkımı yiyor bu kız benim?
Ay canım benim, istiyorsan veririm kolamdan. Aşk olsun.
İstemem. Ben kaybettim, hakkımla kaybettim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ama şöyle düşünün, ben şu ana kadar 2 challenge kazandım.
Olsun.
Pınar da bir tane kazandı. Bir sonrakinde bakalım kim kazanacak.
Evet geçelim abi madem bu kadar istiyorsun.
Geçelim mi?
Tabii canım.
Kaybedeceksin.
Yo ben...
Kaybedeceksin, hazır ol. Bir sonraki etaba geçelim. Arkadaşlar bu yeni challenge'ımızda bir sürü pimpon topu denize atılacak. <laughs>
Denize. Yok canım, olur mu?
Okyanusa atılacak. Evet, bu pimpon toplarını biz toplayacağız ve buradaki benim simidim, buradaki de Pınar'ın simidi, bunların içine toplayacağız. Ama bir dakikada en çok toplayan tabii ki challenge'ın kazananı oluyor.
Tabii ki ben olacağım. Vallahi bunun da kazananı ben olacağım. Söylüyorum. Baştan çizdim altını.
Ya ne anlatıyorsun ablam abim? Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Çizdim.
Şu ana kadar kazanmış bir tane challenge geliyor bana burada.
Göreceğiz. O küçük bacaklarımla fıtı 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 deniz balinası gibi yüzeceğim. Hiç de acımayacağım sana, atacağım topları onun içine.
Hayır, sen çok bir challenge kazanmışsın da yok. Bu özgüven patlaması nereden geliyor?
İşte bunu kazanayım ki berabere olalım, anladın mı? Mantık.
Kazanamayacağın için olamayacağız. Ha, göreceğiz.
Göreceğiz göreceğiz aynen.
Arkadaşlar biz hazırız. Şimdi ekip birazdan toplarımızı atacak. Allah'ım yarabbim, hepsini toplamam lazım. Allah'tan benim pençelerim senden daha büyük.
Senin pençen var, benim mayon var tatlı.
Mayonun içine mi koyacaksın? Öyle bir söyledin ki.
Orayı karıştırma.
Ben de koyarım. Pıt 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 atarım buradan. Pıt. Atıldan başlıyor muyuz bu arada?
Yok, sayacağız.
Atıldı ama.
Geri sayım yapacağız.
Ne yapacağız?
Aa, demek öyle. Beklememiz gerekiyor.
Hadi.
3, 2, 1.
Geliyor mu?
Biz bekliyoruz.
Biz bekleniyor dedi ama.
Allah, toplar geliyor, toplar yağıyor.
Pimpon kafa kafa. Ay var ya, şunların hepsini alacağım.
Bu arada benim rengim kırmızı, seninki beyaz.
Ne alaka ya, onun renkli farklılığı mı var?
Var yok mu? Var. Herkes kendi rengini topluyor.
Her rengi alamıyor muyum? Sen hep cevap ver.
Hayır tabii ki. Kendi rengine.
Bak.
Benim rengim ne?
Beyaz.
Beyaz mı? Hadi başlayalım artık, yeter topları dizdiniz kafamıza.
Beyaz.
Arkadaşlar tek simidi indirdik. Kuralda böyle değişiklik oldu. Topları toplamaya başlıyoruz. Bakalım challenge'ı kim kazanacak?
Haydi.
Geri sayım alabiliriz.
Başla.
3, 2, 1.
Kırmızı.
Benim beyaz rengim.
Şöyle arkadaşlar avuçlarımda biriktire biriktire gidiyorum ben.
Hemen toplayayım. Abicim sen biriktire dur, ben kazanmaya durayım.
Aman düşmesin. Çok güzel koydum. Bak buralarda hep kırmızı var arkadaşlar. Ayağıma kadar geldi.
Şu kırmızıları uzaklaştırayım.
Nerede var? Ah! Şu beyazları ben şöyle birazcık uzağa atayım.
Ama o haksızlık ya.
Sen de orada öyle bir şey yaptın.
Ben onları uzaklaştırdım.
Kırmızılar hangi tarafa gitsem?
Ben canımı dişime takacağım şimdi, sadece izleyin.
Topladım, gidiyorum yerime. Ne yapıyor? Ya ben bir anda benim toplarımı çıkartıyor sandım. Aklım çıktı. Pınar benim toplarımı çıkartmadın değil mi?
Niye çıkartayım ya?
Ne bileyim. Basketlerimi attım. Of, içi kırmızı dolu.
Bakayım.
Ha? <laughs> Aklım çıkıyor.
Seni zaten kork. Bitti bitti.
Süre bitti arkadaşlar. Şu anda bakacağız, gerçekle yüzleşeceğiz. Bunun içinde kaç tane kırmızı, kaç tane beyaz var? Arkadaşlar gelin şöyle beraber bakalım içinde kaç tane kırmızı, kaç tane beyaz var. Evet, önce beyazlar sayılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Ağzımın içine ne atıyorum?
Şöyle çıkartıyorum. O kırmızımı ver benim. 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane Pınar. Şimdi benimkiler 3, 6, 9, 10, 11, 12.
Çok heyecanlandım.
Ha?
Aa, ay ben daha çok toplamışım.
Aa! 2 taneyle.
Ay ben daha çok toplamışım oley.
Ya!
2 taneyle ben daha fazla. Ay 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 çok mutlu oldum şu anda.
İstemiyorum ya. Ya Pınar kazandın.
Yani dediğimin eri miyimdir, sözümün erinde miyim? Yani arkasında mı dururum sözümün? Dururum. Sen de böyle ancak ağlarsın. Geçmiş olsun.
Yo ne?
2'de 2'yiz şu anda. Az önce bana diyordu ki nasıl başlarsın öyle gider, nasıl başlarsın? Ne oldu peki? Son challenge'a geçeceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz ki gün geçmiyor ki Pınar Bilir seninle güzel bir şekilde yarışmasın.
Ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz skor tablosunda Pınar 2 challenge kazandı ve ben de 2 challenge kazandım. Birazdan alacağımız son challenge aslında videoyu kimin kazandığını belli ediyor.
Evet.
Hazır mısın lan o zaman? Son challenge'ı alıyoruz. İyi olan kazansın.
Hazırım tabii ki.
Son challenge'a geçelim.
Kazanacak.
Arkadaşlar videonun kazananının belli olduğu işte o turdayız şu anda. Birazdan bakalım kim kazanacak bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi havuzda simidin içine bu şekilde oturmak zorundayız. Elimizde bir halatın ucu bende, diğer ucu Pınar Bilir de.
<laughs> Birazdan challenge başladığında birbirimizi çekmeye çalışacağız ve şurada görmüş olduğunuz kırmızı çizgilerin hizasını geçen kişi kaybediyor. Ben kazanacağıma inanıyorum. Sonuçta burada bir güç.
Ama ben bir şey söyleyeceğim. Rüzgar bak benden yana değil senden yana. Ben kaybedersem o yüzden burada bir hilekarlık olsun.
Ya şimdi sen onu bunu geç. Rüzgarla ne alakası var arkadaşlar? İyi olan kazansın.
Beni o tarafa doğru itiyor abi.
Bilmiyorum valla.
Bilmiyorum, ben halat çekmede çok ustayımdır. Ama seni nasıl çekeceğim hakkında hiçbir fikrim yok.
Çekersin. Zaten arkadaşlar burada işi zorlaştıracak şey şu anda bunun içinde oluyor olmamız. Kol gücünü çekmemiz gerçekten çok zorlaşıyor.
Ay çekme beni, geliyorum dur.
<laughs> Pınar'ın haline bakın, böyle yamuldu falan.
Başlamadık daha. Döndüremiyorum arkadaşlar kendimi. O kadar zor ki bunun içinde yaşamak.
Şöyle elimize güzelce doladık. İpimizi gergin yaptık arkadaşlar.
Heh.
Hazır mısın Pınar?
Hazırım.
Ay şöyle kırmızı çizgiye yaklaşıyorum, aman Allah'ım. Arkadaşlar hazırsak son oyunla, son challenge'la Pınar'la beraber şu anda yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısın Pınar?
Hazırım. 3, 2, 1. Başla.
Hayır. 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 Pınar kendini oraya mı itiyorsun? Ne yapıyorsun?
Hayır, uzaklaştırıyorum.
Tamam. Gel.
Dengede durmak çok zor arkadaşlar. Gel bakalım.
Hayır. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Abim. Abi yapma, yapma.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gel buraya. Gel.
Çizginin hizasındayım ya.
Bana ne, kaybetti. Arkadaşlar abim kaybetti.
Oh.
İnanamıyorum. Ben kazandım. Oley!
Ya yeter ya.
Sen hep senin yaptıklarını unutmadım bu arada. Hala unutmadım.
<laughs> Ya emin miyiz?
Kazandım ama unutmadım.
Bir dakika, Pınar geçmedi mi?
Vallahi de ben kazandım, billahi de ben. Bir dakika arkadaşlar.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Ve bu videonun, bak geliyorum, durun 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 durun. Arkadaşlar bu videonun kazananı ben oluyorum. Başında da dedim ki ben inat ettim. Ben kazanacağım dedim. Ve kazanmış oldum.
Tebrikler. Ya.
Ay, pardon boğuldum birazcık.
<laughs> Çok mutsuzum.
Ama çok eğlenceli bir videoydu.
Kazanacağıma çok inanmıştım arkadaşlar ama Pınar gerçekten videonun kazananı oldu ve o çizgilere ilk ben geldim. Şimdi hakkını yiyemem.
Evet. Ama bu gerçekten de yazın yapılacak en güzel videolardan bir tanesidir bu arada.
Evet, ben de eğlendim. Keşke de kazanabilseydim ama olmadı.
Çok eğlenceliydi.
Pınar Bilir kazandı. Ben kardeşim için bir alkış alabilir miyim?
Ya teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben kaybımla beraber üzüntümle videoyu kapatıyorum ama Pınar çok mutlu bir şekilde videoyu kapatıyor.
Ağlamaya gidecek. Evet. Hepinizi çok öpüyorum. Çok seviyorum. Beni destekleyen herkese yanaklarından kocaman öpüyorum.
Ben de çok öpüyorum.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Şimdi boğulma zamanı. <laughs> Gel buraya.